Bu salıncak gerçekten çok eğlenceli. Hadi daha hızlı sallanalım, daha hızlı. Aa! Hadi inin artık, ben de sallanacağım. Of. Greg, biz düştük, sen ne diyorsun ya? Aa, canım çok acıdı. Neyse sallanmaya devam ederim. Çok eğlenceli. Aa! Gelin gelin, sizi tutayım en iyisi. Düşüp duruyorsunuz siz. Hadi sallanın. Ben sizi tutuyorum. Merak etmeyin, düşmezsiniz. Hadi ama artık sıra bende. İnin biriniz. Ben de sallanmak istiyorum. Aranıza binerim bak. Üçümüz birlikte düşersek kötü olur. Aa, çok eğlenceli oldu. Hadi üçümüz birlikte sallanalım. Aa, canım çok acıyor. Yardım edin. Hey, ne ara ambulansı çağırdınız? Bu ambulansı da kim gönderdi? Bizim için mi geldi bu ambulans? Sadece salıncaktan düştük. Ambulansa ihtiyacımız yok. Geri gidebilirsiniz.
<laughs> Merak etmeyin pijamaskeliler, size yardım etmek için gelmedik. Sizi yakalayıp denize atmak için geldik. Beni karanlıkta bırakıp gittiğiniz için sizi dereye atacaktım ama orada kaçtınız. Şimdi de denize atmaya karar verdim. Beni karanlıkta bıraktığınızda ne kadar korktum biliyor musunuz? Bilmiyorsanız da öğreneceksiniz. Sizi denize attığımda çok korkacaksınız. Çünkü hava çok soğuk. Hadi gece ninjaları, gelin yakalayın onları. Tamam, Grey'i yakaladım. Ben de merak etmeyin. Tamam, Connor ve Amaya'yı da yakaladık. Merak etme Romeo. Herkesi yakaladık. Aferin gece ninjaları.
Hey Romeo, şu anda pijamaskelere dönüşmedik. Bizi yakalayamazsın. Bu yaptığın bir suç.
Ben kötü bir adamım. Her zaman suç işlerim. Hadi onları ambulansa bindirin. Denize götürüyoruz. Hadi hadi çabuk olun. Gidiyoruz. Ambulansa bineyim ben de. Hadi bindirin pijamaskelileri.
Hayır, bırakın beni. Bırakın diyorum.
Tamam, herkes bindiyse gidiyoruz. <laughs> İşte geldik sonunda. Hadi pijamaskelileri çıkarın. Korkuyor musunuz pijamaskeliler? Beni karanlıkta tek başıma bıraktığınızda ben de çok korkmuştum. Onun için korkuyorsanız güzel. Amacıma ulaşmış olurum.
Romeo, onları gerçekten denize atacak mısın?
Evet ay kızı, neden sordun ki? Onlar beni karanlıkta bıraktılar çünkü.
Tamam Romeo, ben bir yere gitmeliyim. Romeo bu sefer galiba gerçekten onları denize atacak. Hemen gidip kalkanlı pijamaskelileri haber vermeliyim. Bu çok tehlikeli. Romeo lütfen bırak bizi, bir daha yapmayacağız, söz veriyorum. Hava çok soğuk. Şimdi denize girersek kesin hasta oluruz. Evet ben denize girmeyi çok severim ama şu anda çok soğuk. Denize girilmez.
Onu beni karanlıkta bırakırken düşünecektiniz pijamaskeliler. Artık kararımı bir kere verdim. Sizi denize atacağım.
Bir şekilde buradan kaçmamız gerek. Ne yapacağız? Kalkanlı pijamaskelileri aradım ama birazcık geç gelebilirlermiş. Romeo onları atmadan Romeo'yu durdurmalıyım. Kalkanlı pijamaskelileri bekleyemem.
Romeo, bence onları çok korkuttun. Denize atmaktan vaz mı geçsek? Lütfen. Bu gerçekten çok tehlikeli Romeo, farkında değil misin?
Ay kızı, sen benim sözüme karşı mı geliyorsun? Hem sen de beni karanlıkta bırakmıştın. İstersen seni de denize atayım.
Tamam Romeo, tamam, şaka yaptım sadece. Hayır Romeo, şaka yapmadım. Onları denize atamazsın. Bu çok tehlikeli.
Aa, ne yapıyorsun sen? Gece ninjaları yakalayın ay kızı. Hey ay kızı, ne yaptığını sanıyorsun sen? Tamam Romeo, yakaladım ay kızını, merak etme. Ah, tamam ay kızı, seni de denize atacağım. Beni ikna ettin. Seni denize atmak istemiyordum ama zaten sen de beni karanlıkta bırakmıştın. Hadi gece ninjaları, yavaş yavaş denize doğru ilerleyelim. Onları tek tek atmaya başlayalım artık.
Olamaz, olamaz. Ne yapacağız şimdi? Of. Deniz bugün çok dalgalı, çok tehlikeli. Bizi denize atarsa mahvoluruz. Kalkanlı pijamaskeliler, nerede kaldınız?
Hadi hadi toplanın. Bu kadar oyalandığımız yeter. Denize atmaya başlayalım onları. Yoksa gene birisi onları kurtarmaya gelecek. Çabuk olun.
Hey dur bakalım Romeo. Kimse kimseyi denize atmıyor. Herkes dursun. Kimse kıpırdamasın. Kalkanlı pijamaskeliler etrafınızı sardı.
Olamaz kalkanlı pijamaskeliler, kaçmalıyız hemen.
Hey dur gece nicası. Kimse bir yere gitmiyor dedi kedi çocuk. Duymadın mı? Kalkanlı kedi çocuk yani. Ay kızı, bizi aradığın için teşekkürler. Romeo böyle tehlikeli, çok tehlikeli şeyler yaptığında hemen bizi ara her zaman, tamam mı? Sen aramasaydın bizi az kalsın sizi denize atıyordu. Bu gerçekten çok tehlikeli. Denize atsaydı sizi kurtaramazdık. Tam zamanında yetiştik. Hadi gece ninjalarını yakalayalım önce. Siz de ayağa kalkın artık.
Aferin size gece ninjası. Hızlı olun dedim size. Sizin yüzünüzden gelip onları kurtardılar.
Bizim suçumuz değil Romeo. Sen oyalandın. Ay kızı yüzünden oldu her şey. Zaten onları da ay kızı çağırmış. Hey konuşmayı bırakın çabuk. Buradan hemen gitmeliyiz. Dalgalar gerçekten çok tehlikeli olmaya başladı. Buraya kadar ulaşırsa bu sonumuz olur. Herkes hemen ambulansa binsin. Gidiyoruz. Kanır, Amaya, Greg, ilk önce siz binin ambulansa. Siz pijamaskelilere dönüşmediniz. Çok güçsüzsünüz şu anda. Tamam hemen binelim. Çabuk olun çocuklar. Tamam biniyoruz. Ambulansa hepimiz sığmayız. Kalkanlı kertenkele çocuk, sen burada Romeo'nun başında bekle. Ben onları götüreyim ambulansla. Biz gidiyoruz, hoşça kalın. Tamam ben burada bekliyorum, merak etmeyin.
Hey, burada bir tek kalkanlı kedi çocuk kaldı. Onu durdurabiliriz hepimiz birlikte davranırsak. Haklısın gece ninjası. Hadi. Hadi onu durduralım. Al bakalım kalkanlı kertenkele çocuk. Çabuk üstüne atlayın, yakalayın onu. Hey bırakın beni. Hadi. Tamam, yakaladık onu. Romeo git. Aferin size gece ninjaları. İlk defa iyi bir iş çıkardınız. Hemen kaçalım buradan.
Hey bırakın beni, durun. Bırakın. Kaçma Romeo, seni yakalayacağım.
Sıkı tutun, kaçmasına izin vermeyin.
Olamaz, ne oluyor burada? Kalkanlı kertenkele çocuk, iyi misin? Çabuk gel benimle, gidelim buradan.
Kaçtılar. Olamaz. Umarım Romeo saklanabilmiştir güzel bir yere. Onu yakalarlarsa bu kötü olur. Hadi biz de kaçalım en iyisi buradan. Hadi gidelim gidelim. Gelin.